<laughs> Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sohbet molasının konuğu yeğenim Eslem. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Saçlar böyle yandan falan, çok şıksın bugün yine.
Evet.
Ee, süslenmeyi, e, modayı çok fazla seviyor. Ee, o yüzden onunla da bugün
Ama modayla çok ilgim yok gerçekten. Sadece süslenmeyi biliyorum. Tato'dan modada aslında bir şeyler de var aslında.
mesela neler var?
Mesela daha çok canlı hatlar var.
Ama seviyorsun, değil mi?
Evet. Yani mo modalık yapmayı seviyorum. Büyüyünce de modalık yapmayı.
E, muhtemelen e, evet, modelist ya da e, stilist olacak gibi geliyor. Bu e, senenin e, trendi olan e, terliklerden birazcık bize bahsetmişti. Nerede o terliklerin?
Terliklerim içeride şu anda. Yaz için çok uygun. Biliyorsun.
Bana olur mu peki?
Yani sana da yola terlik varsa yani diyebilirsin ama sana olmaz. Yani yatışır da ama sana olamaz.
Ya ederim. Peki ben bugün nasıl oldum sence?
Güzel oldu ama en çok saçımı beğendim.
Saçını mı? Neden acaba?
Çünkü taç çok yakıştı. Bir de küpeler çok güzel.
Evet, peki taç kimin tacı?
Benim.
<laughs>
Yanda unutmuştum. Onun için halam da takmış.
Bilekliğin de çok güzelmiş.
Evet. Evet, evet.
Sanki bana da güzel mi olur ya acaba?
Dene, dene istersen.
Olur.
Elini buraya yapamazsan orada.
Nasıl, güzel oldu mu ya?
Hı hı.
Hı? Oldu mu?
Hatta şu mavi olanlar bu üstüne çok uyumlu.
Evet, e, çok hoş oldu ama bilekliğini geri vereyim istersen. Vereyim mi, kalsın mı?
Hmm, yani sana daha çok yakıştı gerçekten.
<laughs> Ya hayır, sana da çok yakışmıştı.
Senin sadece tatartan sorunun var çünkü çok sert.
Gel.
Çok sert acıtmıyor mu tatartan sula? Hani tam suraları sulu oldu ya.
Evet, küçük bana ama hani çok da yok, öyle şey olmadı.
Ama bileğin barajık küçük barajık büyük olduğu için.
Evet. Ama ben bu rengi çok seviyorum ya.
Tat
Bu renkleri çok sevdiğim için o yüzden hoşuma gitti.
ben, ben de en çok mor seviyorum. Bir de mor seviyorum. Ee, mavi seçiyorum. Mavi seviyorum. Bir de ım, ım, tırmık seviyorum. Tırmık çok canlı bir yer.
Değil mi? Böyle dikkat çekiyor.
Evet. Evet. Nasıl?
<laughs> Ablana mı bakıyorsun?
<laughs> Hayır, sana atıyorum bu arada onu pardon.
Yok. <laughs> Bana mı bakıyordun?
Evet, çok güzel.
Ya sen de çok güzelsin. Teşekkür ederim. Konseptine de bayıldım bu arada. Çok güzel hazırlanmışsın ya.
Evet.
Bunlar falan böyle çok şık.
O da benim bana çok beş. Onun benim de bileşiğim var çünkü ona bileşik.
Evet.
Sohbet, sohbet edelim mi?
Edelim tabii ki, ediyoruz zaten.
Ne istiyorsun mesela? Ne konuşalım?
Hmm, mesela nasıl video ister? Mesela.
Online ders falan veriyorum. Online dersle gidiyor.
Peki nasıl?
Kendimi bir anda <laughs> Eslem'in konuğu hissettim kanalımda.
Peki nasıl yani spor, sporlar iyi mi? İşin iyi mi?
Güzel, evet sana onu soracaktım ya. Sporlar iyi mi? Sen spor yapmayı seviyor musun?
Evet ama sporla ilgili çok bir şey bilmiyorum. Senden öğrenebilirim. Yani geleceklerini duyunca bana bana şey şey öğreteceğini sandım. Spor öğreteceğini sandım bir anda ben de.
Hmm, bir anda öyle.
Te, göbeğim yap yapmaya çalışıyorum, bir yatamıyorum. O da var.
Nasıl?
Mesela ben ter yap yapmaya çalışıyorum. Göbeğim yap yapmaya çalışıyorum, bir yatamıyorum. Yap yapmak istiyorum göbeğimi ama bir yatamıyorum.
Ne? Ne diyorsun? Biraz sesli söyle.
Um,
Ablana mı bir şey dedin oradan?
evet, ablam dedim, ablacığım ben göbeğimi içime çekmiyorum dedim.
Ha. <laughs> Ablanla böyle nasıl anlaşıyorsun peki?
Ben mesela ara sıra tavla ediyoruz ama bir de sürü bir şey var. Annem yerleri gidince onunla hep tavla ediyoruz.
Hı?
O da beni hep şikayet ediyor.
Hmm. Ablan da diyor ki Eslem beni şikayet ediyor diyor. Demin ablana böyle bir bakış attın sen orada bir şeyler söyledin. Ablana mı kızdın? Ben yanlış mı anladım?
Hayır, sadece hani demiştim ya, ben aslında göbeğimi çekmiyorum onun dilinde.
Hmm.
Göster şunu. Bunları.
Evet ablan diyor ki Eslem sen göbeğini çekiyorsun. Senin birazcık göbeğin var.
Duyamadım.
Sen de diyorsun ki hayır benim göbeğim yok. Ben göbeğimi çekmiyorum. Rahat bırakıyorum.
Hava diyorum. Şimdi.
<laughs> Bir ara sanki mangalaya takmıştın.
Ha evet.
Mangalaydı değil mi? Yanlış söylemedim.
Evet evet. Bir de hem mandal diyebiliriz hem de seta oyunu diyebiliriz. Aslında adı seta oyunu.
Peki bizi izleyenler çocuklarını alsın mı?
Bir şey senler evet yani. Şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, hep babamla mandalda oynuyorsam hep ben, hep ben, hep ben yeniyorum.
Allah Allah nasıl oluyor bu ya? Çok ilginç.
Acaba hep oynuyor oynuyor seta çalıştırdı mı?
Zeka çalıştırmış olabilir.
Ben, yani, yani
Ya sen geçen bana şey demiştin. Ben sana dedim ya hani Eslem videolarımı izliyor musun? Hani yapıyor musun demiştim. Ablan e, her sabah videosunu hani sporunu yapıyormuş benim videolarımı izleyerek.
aa.
Sen yapmıyordun. Bana dedin ya spor neden yapar insanlar ki dedin. Hatırlıyor musun?
Ha evet. Ben de onu unutmuştum. Hiç dermiyorsun, hiç dermiyorsun. Unuttum, hiç söylemiyorsun. Sen demişsin, öyle, hep ben delirim söylerim demiştin ama hiç, hiç dermiyorsun sadece.
Ben mi suçluyum şimdi?
Ama ne yapayım, sen, sen hep delirim demiştin buralara.
Bir de bu aralar Survivor izliyorsun Eslem. Kimi tutuyorsun?
Ben mavileri tutuyorum. Maviler çünkü en sevdiğim Elif var. Hani yani Elif çünkü bütün oyunları geçiyor ama böyle Survivor'da sorular falan da soruyor. Onlar da iyi değil ama yarısı da çok iyi gerçekten.
Peki aldığın duyumlara göre e, Elif yenildiği zaman sen evde bağırıyormuşsun işte Elif yenildi, işte hayır olamaz bilmem ne falan diye çok üzülüyormuşsun, çok kızıyormuşsun.
Evet.
Doğru mu?
Evet doğru.
Elif'i o kadar çok mu seviyorsun ya? Neden peki?
Evet.
Elif'i tutmanın sebebi ne?
Hmm, çünkü, çünkü niye?
Çok mu güçlü?
Benim bir çok hızlı taşıyor. Bir de bütün yarışı ama sadece bir yarışı da bir tane yarışı da kaybetmişti.
Hmm.
Ben oğla bir bağırmışsın diye. Annemin kulağı sağır olmuştu.
<laughs>
Peki sen yani büyüyünce ne olmak istersin? Mesela onu sor.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun Eslem?
Ben büyüyünce modacı olmak istiyorum.
Harika. Zaten böyle bir şey bekliyorduk.
Evet çünkü mesela modacılar bir çok süsleniyorum. Yani modacılarla süslenir ya.
Evet.
Onun için. Yani sen, sen atma sot deniyor. Ben de hep onu düşünüyordum ama ablamı söylemedim.
Niye?
İşte işim vermez sandım.
<laughs> En sevdiğin YouTuber kim?
En sevdiğim YouTuber Dila.
Dilakent mi yoksa?
Evet, Dila Tel.
Hmm, evet duymuştum onu.
Evet. Onun çok takipçisi var çünkü ben ona hep abone oluyorum. Mesela Vampir Köylü falan oynuyorlar. Onları çok seviyorum. Neyler de video çekiyor. Onları da abone olma şeyini. Yani
Evet, değil mi? Ceren ve Yup Yup kanalı var.
evet.
Aynen. Ee, nasıl onları peki?
Hmm, güzel buluyorum.
Senin telefonu yok ki. Bence bunu Nehir'e söyle. Nehir video yüklediği zaman seni arasın.
Ama mesela, mesela ben de burada hiç arkadaşım olmadığı için üzülüyorum. Sa- sadece okulda arkadaşlarımla.
Hmm. Ablan arkadaşın değil mi peki?
Ablam annem. Ay, ablam ablamdır.
O nasıl bir bakış? Ben yanlış bir soru mu sordum?
Abla, ablam ablamdır. Ablam ablamdır.
Daha.
Ama ablam şuna bir şey var. Ablalığı anlatayım ablalar için.
Ablaları anlatıyor, ablalar için. Evet, dinliyoruz.
Ablalık kardeş
Eslem konuşmayı çok seviyor.
abla mesela kardeşinde oyun oynamak mesela.
Hmm.
Kardeşinde ne yapmak?
<laughs> Söyle söyle.
Şimdi ablam beni güldürdüğü için <laughs> dilmem de içince bana çok dilmem de abla mesela tersine yani kardeşi sayıları bilmediği için on sayı öğretmiş.
<laughs>
Bir tane yani saymaya da bilmiyorum. Saymaya da öğretmiştir diyeceğim.
Yani ablan sana çok iyi bir ablalık yapıyor mu?
Yani ben yani
Sana iyi bir ablalık yapıyor mu?
ha
Sorun bu tam olarak.
onun dediğini yapmayacağım şu an. Bunun dediğini demeyeceğim.
Ne dedi ki o? Birazcık inatçı mısın?
Dedi ki lan söyleyeyim. Ablam diyor iyi be ablam, iyi be ablam ama aslında hiç benimle oyun oynamıyor ve hiç bana sayıları öğretmiyor ve sayı saymayı öğretmiyor. Ama sana söyleme.
Ama biraz önce öyle demedin.
İşte ama sen ablanı söyleme hadi.
Ama mikrofondan duyuldu galiba. Herkes duydu. Bak ablan hemen üzüldü orada ya. Doğru mu?
Şimdi
Öpücük mü oluyor?
<laughs>
halam ya, mikrofonu da bastım şimdi ya. Ablam benimle oyun oynamıyor. Ablam benimle hiçbir oyun oynamıyor. Ablam bana sayıları öğretmiyor. Ablam bana sayıları öğretmiyor. Ablam bana sayıları öğretmiyor. Ablam bana sayıları öğretmiyor. Ablam bana sayıları.
E, ama öğretiyor demiştim biraz önce.
Hayır hayır. Sadece annem ona dediği için aklına deldi. Yoksa hiç aklına delmez.
İşte sen de kalıp uyuyacak.
O kadar. <laughs> E ne yapayım? Al işte küstüm. Hadi buyur. Vallahi ablanla da bu videoda artık bilmiyorum.
Benim ablam normal. Ablam bir şey diyor. Bütün insanların arasında bana bak. Yani ben tüsüp bir de orada değil benim ablam. Bir şey diyorum hemen bana şiş dediğince tısmaya başlıyor. Benim ablam orada normal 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 tutsam mı?
Ecrin sen neymişsin ya?
Hayır, öyle bir şey yok. Kendisi bana şey yapıyor.
Var. Ya var.
Toplama konusunda kızıyorum. O da haklıyım.
E, ama öyle toplama konusunda bence de öyle. Sen oyuncaklarını da dağıtıyormuşsun, sonra toplamıyormuşsun, ablan topluyormuş.
Ama annem ister dedim. Annem kardeşinin oyna diyor. Annem de tamam diyor. Ama bir kere bir kere onunla oynar mısın dedim. O da haklısın Eslem. Onunla oyun oyna. Ecrin dedi.
Hmm. Ama a- niye ablalık e, abla kardeşinin peşini toplamak mı?
Onda haklıyım ama. Abla o bir şey ama. Kardeşinle oyun oynamak ama ablalık.
Ya ama sonuçta sen de ablana yardımcı olmak gerekmiyor mu?
Ama ablam bana bir iş yapmıyor ki. Yapayım ben.
Bilmem.
Ama
Peki hadi konuyu değiştirelim. Daha fazla abla kardeşin arasına girmeyelim. Olaylar değişmesin değil mi?
Mesela Peki sen küçükken ne oldun? Onu söyler misin bize?
Nasıl yani?
Yani küçüktün ya.
Hı.
Sonra meslek sahibi olup ne oldun?
Meslek sahibi olup ne oldum?
Yani onu hatırlıyor musun?
Ha, küçükken mi ne olmak istiyordun mesela? Onu mu soruyorsun?
Evet. Yani hatırlıyor musun ne olmak istediğini?
Yani küçükken bir ara işte e, öğretmen olmak istiyordum.
Ama, ama olamadım.
Dansçı olmak istiyordum. Evet.
Ama olamadım.
Evet. Yani bunu mu duymak istiyordun?
YouTube. Ben ne yaptığımı tanıştırmış bilmiyorum da.
Hakkında konuştuğumuzu bilmiyor musun? E sen bana sordun ya ne, ne istiyordun hala büyüyünce dedin. Ben de dedim ki işte e, öğretmen olmayı düşünmüştüm. Yani hatırladığım kadarıyla tam hatırlamıyorum. Dansçı işte ne bileyim bir sürü yani sürekli koreografi yapıyordum.
Şey, şeyci olsaydın bence, modacı olsaydın bence. Bence modacı olsaydın.
Ama ben çok süslü değilim ki.
Bence üstüsün.
Tamam.
Hmm.
O zaman seninle ne giymiş, nasıl giyinmiş, güzel mi, değil mi?
Evet.
Sen bakalım söyle bize neler oluyor.
E,
Alalım o zaman telefonumuzu. Bunu kim giymiş? Hadise giymiş. Değil mi?
evet. Hı hı.
Sence Hadise'ye yakışmış mı bu?
Açısı çok düşmüş.
Kalçası çok mu gözükmüş?
Evet.
Yani bunu kamufle mi etmesi gerekiyordu?
Yani mesela şu bir şey.
Parıltılar nasıl peki?
Yani daha çok parıltısı olsaydı daha çok, yani mesela bileşiği parıltılı olsaydı daha iyi olurdu.
Yani biraz eksikleri var diyorsun öyle mi?
Evet, eşitliklerini hemen ben sana söyleyeyim. Mesela pırıltılı kolyeyi çok sevdim. O söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela pırıltı yüzüğü var ya.
Evet bak yüzük varmış, parıltılı yüzük takmış.
Evet. Bir de e, şu parmağında varsaydı öbür parmağında da olsaydı, bir de bir, bir, bileşik olmadığı için hiç yatışmamış.
Çok taksın diyorsun.
Evet.
Peki. Elbisesi genel olarak güzel mi?
Hı hı.
Tamam.
Hepsini çok beğendim.
Geçelim. Bu yine Hadise galiba. Evet. Nasıl? Hadise nasıl olmuş?
Hadise.
Nasıl elbisesi?
Yani hepsi, yani ben en çok çantasını beğendim. Bir de ayakkabı, ayakkabısına bakabilir miyim? Bir ayakkabısını yaptırır mısın?
Hı.
Ayakkabısını beğendim, bir de çantasını. Bir de elbisesi dağınık.
Hı. Dağınık mı geldi sana?
Yani aynadan mesela uzaktan gördüğüm için dağınık gözüküyor.
Hı. Pileleri çok fazla. Bak e, bir de boynunda böyle bir e, şey var.
Hı hı.
Kolyesi.
Aa evet, onu çok sevdim.
Hı.
Bir de şey sevdim. Batısını sevmemişim.
Bakışı güzel değil mi?
Yani su varsaydım.
Hmm, daha cool, daha böyle hoş değil mi?
Daha az.
Hmm.
Sa.
Ama ben elbisesinin rengini beğendim. Peki Hadise'ye on üzerinden kaç verirsin?
Hepsi.
bir ile on arası vereceksin.
O zaman ben on.
on en yüksek. Çok beğendiğine on vereceksin. Hiç beğenmediğine sıfır verebilirsin.
on.
Arada bir beğendiğine beş altı.
on.
O zaman çok beğendim bunu.
Hı hı.
Tamam. Peki diğer elbisesini Hadise'nin siyah elbisesine puan vermemiştik. on üzerinden kaç veriyoruz?
Ben bir daha söyler misin?
on üzerinden kaç veriyoruz?
on.
Bunu da çok beğendim
Evet. Çok ben tam batamamıştım o zaman.
diyorsun.
Evet.
Peki. Bu da Hadise.
on. <laughs> Bunu gerçekten on beş çok, çok güzel.
Bunu ben de çok beğendim. Bence de çok güzel.
Bence de.
Ee, on üzerinden yüz verelim o zaman buna. Bayağı abartalım.
O zaman yüz verelim. <laughs> Yüz.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Evet gerçekten.
Bunu yorumla bakalım nasıl? Bunu da bakışını beğendin mi? Güzel bakmış mı Hadise?
Yani mesela sert bu sa sert şöyle sert sert da seçildiği bir çok güzel. Bir de elbisesini çok beğendim. Bir de saçını çok sevdim.
Bakışını çok sevdim. Hadise.
Yani ben her şeyini sevdim.
Evet güzel. Hadise çok güzel dans ediyor değil mi?
Hı hı.
O zaman Hadise'ye on üzerinden on, hatta on üzerinden yüz verdik. Bunu çok beğenmiştik.
Evet. Evet. Um,
Demet Akalın'ın elbisesi nasıl?
um, elbisesini çok beğendim.
Hmm.
Cidden. Başka bir şey yok. Ama başka bir şey yok onun. Bir de bir aa,
<laughs> Başka bir şey yok.
var.
Bilekliği varmış, yüzüğü varmış.
Bir var. Hmm, mesela aa, maddesi de yapmış. Bir de çok beğenelim diye maddesi de yapmış.
Evet.
Hmm, ben elbisesine vereceğim az önce puanıma. Çünkü şimdi
Ver bakalım.
otuz vereceğim.
Onu da çok beğendin. on üzerinden otuz. Çok beğendik.
Ama sadece elbisesine otuz verdim. Bakalım. Biles, bilesiğine falan vereceğim. Bilesiğine de otuz. Her, her şeyine otuz veriyorum.
Oo. Oo, bayağı beğendin sen Demet Akalın'ı.
Evet. Evet gerçekten.
Bu kimmiş? Yabancı bir artist. Bu kim? Hollywoodlu. <laughs> Ben de bilmiyorum, tanımıyorum bunu. Tanıyanlar varsa yazabilir.
Evet. İlk önce elbisesinin süslerine bakmak istiyorum.
Evet, bakalım.
Sonra puanı veririm. Oo, saç çiçekler gerçekçi görünüyor.
Hmm. Evet, gerçekçi görünüyor gerçekten.
Ama tabii ki de çiçekler um, or orayı tadılamaz çünkü yoksa şeyleri sa, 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 şeyleri vardılar.
Saplarını diyorsun değil mi? Acıtır canını.
Evet.
Ama bu muhtemelen gerçek çiçek değil zaten bu.
Demek de on. Evet. Bence ölmüşler.
Olabilir.
Onlar ne yapmış? Ya da şeyini kesmişler. Hani ucu var ya, onun şeyini kesmişler ya da.
Evet.
Böyle olabilir şimdi. Çok neyini beğendim? Söyleyeyim mi? Elbisesini ve saçını.
Hmm, saç rengi de hoşmuş.
Yani sadece üç tane şey var. Elbisesi bir de saçını beğeneceğim. Ötünce elbisesini beğenmek istiyorum. Elbisesine yirmi vereceğim. Yani ben elbisesini beğendim şu anda.
Hmm.
Elbisesini çok beğendim. <laughs> Saçına vereceğim.
Sıfır verdim. Tamam. Bunu da geçelim. Bu?
Ben buna da sıfır veririm. Bu ne ya?
Bu ne gerçekten değil mi?
Evet ya. İnsanın da ne olur mesela buna beğenmez. Yani bunu kimse beğenmez.
Evet. Ne ama beğenmiş giymiş demek ki. Ne giyse daha güzel olurdu bu?
Hmm, mesela can, can, cancı bir yer. Mesela evet, canlı bir yer.
Canlı bir renk. Hı.
Mesela nasıl diyeyim? Benim odamda canlı yerler var mı acaba bir bakalım. Canlı yer buldum. Mesela benim yastığım yani canlı, canlı pembe.
Evet.
Canlı yani sulu bir şey de diyebiliriz. Sulu mesela sulu değil. Sulu diyorlar sitaları hepsi sulu su.
Evet, mini elbise.
Evet.
Bu Demet Akalın herhalde yine değil mi?
Oh.
Bu o kadar mı beğendin ya?
O, evet. Buna en yüksek puan vereceğim. Bilmiyorum ama en yüksek puanı.
O zaman buna sonsuz bir puan olsun bu. Hadi.
Evet.
Gerçekten.
Yani bir şey falan veremeyeceğiz buna gerçekten.
Yani değil mi? Çok o kadar güzel olmuş ki.
Evet.
Tamam o zaman. Geçelim.
Aa.
Şimdi biri daha var. Bir de bunu yorumla bakalım.
Ha. Şimdi önce ben saçına vermek istiyorum. Saçını sıfır veriyorum.
Hı.
Elbisesini de ona da
Ha, kaç?
iki vereyim.
Bu kim?
Bu kim bilmiyorum ben.
Ya bu kim bu kim? Bak bakayım bu kim?
Bu kim?
<laughs> Hiç beğenmedin mi?
Ya bu kim işte ben bilmiyorum.
Bak bakayım kim bu, kime benziyor?
Kime benziyor ben hiç bilmiyorum.
Bak.
Sana, sana benzediğini niye söylemiyorsun? Ben o zaman yüz verirdim.
<laughs> Ama bana benzediği için yüz vermeni istemedim ki. Yorumla bakalım. Gerçekten beğeniyorsan ver dedim. Beni beğenmedin.
Ya ben senin olduğunu nereden bileyim?
Ama ben olsaydım mı verecektin?
Evet sen olsaydın otuz verirdim. yirmi.
otuz mu? Demet Akalın'a sonsuz puan verdin.
Sana da sos puan verirdim olsaydın. Yani senin olduğunu bilseydim. Senin olduğunu bilseydim ben.
Ya inanamıyorum ya. Demet Akalın'a sonsuz puan verdi.
Ya iyice iyice, iyice batırsaydın.
Halasına otuz puan.
İyice batırsaydın. O zaman ben anlardım. Yani döşünü dövmedim.
Gözümden mi tanıdın?
Evet, dışından tanıdım.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Gerçekten yani.
Gerçekten yani.
Ben gerçekten yani.
O zaman e, bugünkü videomuzun sonuna gelelim.
Evet. Evet, sonuna gelelim.
Değil mi? Evet.
Evet.
E, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eslem'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Yine gel, tamam mı?
Olur.
E, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Ee, bu, bu videoyu şey yani.
Evet.
Bir şey şaşırın. E, beğen olun ve on, onun kanalını beğenin. Çok çok beğenin. Bütün videolarını beğenin. O onları göreceğiz ve daha çok video çekeceğiz. Eminim o da buraya sona gelebilirse orada video çekeriz. Çok güzel videolar çekeriz eminim ki. Yorum yapın. Bir de halamın motivası daha çok güçleniyor.
Evet, daha çok güçleniyorum. Teşekkür ederim.
Halacığım.
Hoşça kalın.
Halam.
Evet, sonunda bitti. Yaşasın.
Evet.
<laughs>
En güzel videom oldu. Bunu, bunu, bunu yıllarca beğeneceğim.
Wow, yaşasın. Çak bir daha.
Mesela bir kere izleyeceğim, sonra yine beğeneceğim. Bir kere izleyip yine beğeneceğim. Bir kere izleyip yine beğeneceğim. Beğeneceğim, beğeneceğim, beğeneceğim.
Harika.